Ki kendi şirketinin hissesi yok, başkalarınınki kıymetli.
Ya olur mu, ben bu Tuman Holding'den %45 hisse aldım. Tabii bak Dünür, ben hep aynı holdingin kağıdını alırım. Aynı hep.
Yani naçizane ben... Pardon. Naçizane bence yanlış yapıyorsun. Bence. Neden diyeceksin?
Neden?
Yumurtalarının hepsini aynı sepete koyma. Aynı sepete yumurta koyma. Allah korusun sepet düştüğünde yumurtaların darmadağın olur. Misal bu dediğin Tuman Holding. Bugün var yarın yok. Bugün var yarın yok. Ben ne yaptım? Ben Tabancı Holding'e birazcık yatırım yaptım. Tabancı Holding dediğin holding bugün dededen toruna giden bir şirket. Yani hiçbir şey olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ve orada yaptığımız yatırımlar sayesinde... Nasıl yapıyordu bilemiyorum. Aa, orada yaptığımız yatırımlar sayesinde düğünü Çırağan Sarayı'nda yapabiliyoruz.
Ha.
Ya babacığım Çırağan çok masraf olur, abartılı orası.
Ne diyorsun baba? Olur mu öyle şey?
Aa oğlum, oğlum evet eminim. Oğlum sakın. Sonuçta Hilal kızım bir kere evleniyor.
Lan oğlun da bir kere evleniyor, emin misin?
Benim için oğlumun mutlu şey önemli değil. Hilal kızımın mutluluğu çok önemli benim için.
Babacığım biz Ümit'le mutluyuz zaten. Bu kadar masrafa hiç gerek yok.
Aa kızım tamam, demek ki adam kendine güveniyor. Bugüne bugün senin kayınbaban Tabancı Holding'in sahibi.
Tam öyle o kadar değil.
Evet, sıradaki haberimiz Tabancı Holding'den.
Ha bizimkiler. <laughs>
Yanımızda Tabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Emre Tabancı var. Buyurun.
Merhabalar. Kusura bakmayın aşağıda bir saattir. Eciş bücüş.
Evet, bize önemli açıklamalarda bulunacak.
Bakalım yüzde kaç değer kazandık?
Şirketi kapatıyorum.
Ne? Lan babanın şirketi, neyi kapatıyorsun?
Neticede babamın şirketi. İstediğim gibi kapatırım. Hem bana mı sordular ya inşaat işine girerken? Ben istemiyorum inşaat şeyi falan. Ya sabahtan bir başlıyor dan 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 akşama kadar başım şişiyor ya.
Ay adam haklı. Gerçekten o ses çekilecek gibi değil yani. Dan, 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 tak, tok, tak, tok, tak, tok, tak, tok. Ha, yorulduk Veysel abi. Hayır, oradan bir sarı kola dök de içek.
Bitti mi?
Kabası bitti. Efendim,
Hipnoz gibi ya, izletiyor inşaat.
Peki dedenizin kurduğu böylesine köklü bir şirketi bir çırpıda kapatmak ne kadar doğru?
Ha köpek!
Ya açıkçası çok doğru geliyor bana. Çünkü bana sormadılar kurarken. Ya benim hayallerim var. Ben inşaat istemiyorum. Ben DJ olmak istiyorum.
Lan bizim hayallerimiz de olacak köpek!
Peki onca insanın hayali ne olacak? Vicdanınız sızlamıyor mu?
Hiç sızlamıyor biliyor musun? Bakayım. Vallahi bir sızlama böyle ufacık bir şey yok. Hiç sıkıntı değil. Artık beni tutmayın, uçağım var.
Yurt dışına mı gidiyorsunuz?
Yok yani genel olarak uçağım var. Bilinsin.
Ha, ben şirketi kapattım deyince kaçıyorsunuz zannettim yurt dışına.
Sakin ol champs. Evdeyim. İneceğim, <laughs> nasıl ineceğim?
Yayından düştü.
Görüyor musun Dünür? İyice kucağa oturduk.
Ya görüyorum.
Nasıl kalkacağız bilmiyorum ya.
Ama biliyorum bir şekilde kalk adam yani nasıl yapıyorsan yap.
Macit ezdin adamı, ezdin.
Hakikaten kucağa oturduk.
Hiç üzülme.
Baba ya bu kadar dert etme ya. Kâr edemediysek de ana paramız duruyor.
Lan ana paramdan sadece anan kaldı.
Macit. Şükret lan, ne diyorsun?
Şükür.
Hem senin o sepette başka yumurtalar yok mu Macit? Hepiciğini tabancaya mı verdin Macit?
He. He. Sadece bir yatırımımdı ve tabii ki yumurtaları başka sepetlere de koyduk. Şöyle ki, şimdi bu Tabancı Holding dediğini gördünüz. Yani insan beşer elbet şaşar demişler. Ne yaptım? Euro'ya yatırdım.
Ha?
Evet, Avrupa Birliği'ndeki kritik toplantının sonuna gelindi.
Ha, bizimkiler toplanmış.
Toplantıdan ilk çıkan lider Letonya Başbakanı Arthur Krinzinskis oldu.
Kim?
Tekrar ediyorum, Arthur Krinzinskis oldu.
Aynısını söyledim.
Tekrar ediyorum dedim, düzeltiyorum demedim.
He.
Evet, Arthur Bey'e bağlanıyoruz. Siz buraya sığmazsınız. Arthur Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum.
Evet, bu kritik toplantı hakkında bize neler söyleyeceksiniz?
Dağıttık ya.
Nasıl yani? Biz sizi toplantıda zannediyorduk.
Yok canım, Avrupa Birliği'ni komple dağıttık.
Nasıl lan?
Nasıl lan?
Lan mı?
Milyonların aklında tek bir soru. Nasıl lan?
Şimdi şöyle oldu. Yeni dönem başkanlık toplantısında tartışma çıktı. Neymiş kardeşim? Biz tüzük gereği aday olamıyormuşuz. Ya kardeşim ben bizzat kendim 19 yıllık üyeyim. Gelin tüzüğü değiştirelim. Ben 2024'te adaylığımı açıklayayım.
Lan Arthur Christian Kıstı. Bırak çocuğumuzu, Euro'dan haber ver. Euro.
Evet, bu açıklamayla Euro 1,5 TL'ye düştü.
Ne? Düştü mü? Satıyorum.
Alıyorum. Gönder.
Ya kardeşim sen ne kadar saf bir dünürsün ya. Oğlum al düşür ardından alınır mı ya? He?
Dünür bana göndersen düşerken alacaksın.
Düşen bıçak tutulur mu? Çaya su katılır mı? Yastıksız yatılır mı? İndi euro satılır. Satıyorum. Aha da sattım.
Güzel, aldık.
Evet, Euro aniden 30 TL'ye yükseldi.
Oh, ne lan?
Başlıyor şimdi mutfakta.